Bu ne ya?
Abi biber domates versene. Ben dedim ya çok.
Geçer geçer de.
Yok yok.
Oralardan aldık ya. Ya. Lan abi yazık lazım olur.
Oy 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 oy.
Erkek adam rakısı olur diyoruz işte.
Yok be. Sabah kalktım şurayı kafaya dikiyor.
Senelerdir içiyorum, hiçbir krizlik falan yok. Dedik sen kesmiyor ki sabahleyin.
Oğlum oradan bir ton Ben dedim size ama abi.
Yemek var. Orduyu doyurmuşsun arası.
Ben dedim size.
Recep abi iki partide pişir abi.
Geçti oğlum o. Yemez o.
Çiğ kalır mı abi?
Allah.
Sakın desin.
Farkında değil. Bak şimdi bu saç oluyor.
Sen salatayla uğraşıyordun.
Kuzu etinden, cincik böyle kuzu etinden saç.
Evet.
Böyle kavurma yaptık.
Sadece kuzu eti ve kuzu yağı var.
Aynen öyle. Bunu kim söylüyor ama? Bak bakayım.
Recep abi.
Recep abi.
Abi şimdi abi ben şu tarafa geçeyim, sana röportaj vereyim şimdi.
Evet. Aynen. Evet abi. Anlat bakalım.
Abi şimdi bu böyle.
Biz ne yaptık abi?
Abi bu şimdi direkt kuzu eti kuyruk yağıyla. Başka hiçbir şey yok.
Bana ilk önce şey sordu.
Hafiften böyle içine domates, biber.
Kimler geliyor dedi. Ben geliyorum yetmiyor mu pezevenk <laughs> dedim.
Ondan sonra baharatını da koyduk.
Tamam mı?
Pul biberini, karabiberini, kekiğini.
Onu söyleyince yengem dedi işlerim var dedi.
10 dakika sonra ekmeğe bana bana gömeceğiz abi bunu.
Siktir git zaten dedim gelme dedim ya. Şimdi kimin geldiğine
Gömeceğiz abi.
Şöyle de
Evet.
göre mi geleceğim pezevenk dedim.
bütün biber attım.
Kızdım.
Yiyenler arada
Ondan sonra
Şefim buyur.
atsın diye. Yok abi çok sıcak.
Olursa aynen ne olur abi? Bu kadar olur. Bu olur abi.
Bu kadar olur bu abi. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Şam'da kayısı aynen abi.
ben abi onları yapacağım.
10 numara. Bak şu yağa bak abi.
Vallahi.
Bak görüyor musun abi ya? Of.
Ben de hayal kurmuşum ya.
Vay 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 var ya burada da yani şöyle bir ortamda da öyle bir gidiyor ki
10 numara. Sarımsak var. Bak sarımsakları görüyor musun?
Peki şefim şuna şu hareketi
Ha hatun izin vermiş
anlatamam.
yapabiliyor muyuz?
Bak bakayım ya.
yani bütün daha onu da söyleyeyim sana.
Bir bak bakalım, bir kalite kontrol hesabı.
Hatta biz sabahleyin, akşamleyin dün akşam malları yüklüyorduk arabaya.
Bak tuzsuzsa söylerim gene ha.
Bakan kim?
Ha şöyle.
Ümit abiyle beraber.
Ümit abi.
Ben Ümit abi aradım. Kapıdayım dedim gel. Ondan sonra onlar çıktılar bana.
Evet abi. Yorum alalım.
Nereye gidiyorsun siz dedi.
Abi eti yemeye gerek yok ya.
Sana ne lan dedim eşşoğlu eşek.
Ekmek ban suyunu ye.
Ben dedim karıma
Tamam.
10
hesap vermiyorum sana
Budur yani.
numara ya.
mı vereceğim dedim.
Tamam. O zaman
Böyle bir durdu. Benden dedim uğraşmayın.
Bak bakayım Derya
bu iş
Bak ben karıma
abi şuna.
tamamdır ha.
Pişmiş mi?
dedim ediyorum. Ben dedim gelmeyin bana.
Aldım abi.
Ben dedim hatuna dedim sormuyorum lan nereye giderken dedim.
Kuzu abi bu. Ateşi görse korkudan pişer.
Ben dedim sadece söylüyorum kampa gideceğim dedim. Öyle gidiyorum dedim.
5 dakika abi.
Tamam abi bir 10 dakika daha dursun o zaman.
Aynen.
Bir de sana mı?
Sonra müzik burada.
Tamam aç dinleyelim aç. Aç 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 dinleyelim.
Müzik devam.
Ufak ufak çalsın.
Abi olsun.
Zarar olmaz. Seni isterim Reco diye.
Hani burada sap var abi.
Öyle.
Kadınlar tamam mı?
Sevdiğim. Abi yastık çarşaf Hocam yok, dün geldim zaten.
Abi tutar mısın ya? Sonra gideceğimiz o kadar kötü olacak.
Yürürken düzgün mü?
Biz 15 yıl bekliyoruz bu yoldan abi.
Çadırı buraya kuracaksın işte abi. Bak gece buraya kimse de gelmez.
Aynen.
Tamam mı?
İstediğin gibi bağır, çağır, ateşini yak.
Ya aynen.
Amına koyayım şuradan kurt olur. Öteki taraftan domuz gelir.
Abi hiçbir şey, bak bir şey söyleyeyim sana bak.
Ya onunla o gelmez abi, gelmiyor ya.
Ya gelsin ya.
Ben çok gittim öyle mekana. Hiç öyle gelen giden yok.
Senin sesine gelmez abi.
O ateşe mateşe hayatta gelmiyor ya.
Sesine gelmez.
Gelmez gelmez, gelmiyor gelmiyor.
Bir tane ateş yak. Bütün sene gelmez.
Sadece yatarken yiyeceklerini dışarıda bırakma.
Baltamız var abi. Siz niye şey yapıyorsunuz?
Aynen öyle.
Ahmet abi sana bir şey. Balta.
Bak yukarıda odunlar duruyor bak.
Alya baltayla mı girdi?
Yukarıda odunlar duruyor.
Ha, bir dünya odun var bak düşün.
Abi dönüşte iyi bir kütük bulursak götürelim.
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Taşırız.
Erikli Şelalesi'ne doğru yürüyoruz.
Biz bir kere bir kütük bulduk. Kaç? 5 kişi.
Abi öyle bir yerdeyiz ki şuraya bak. O kadar bakir ki.
Harbiden burası çok iyi ya.
Şuraya kayalara, taşlar, tam ormanın içi.
Biz geçen burada eğlendik ya. Buradaydık.
Tam ormanın içi diyebilirim. Şöyle biraz daha geniş açı vereyim. Şöyle yoldan geldik. Ay, Barış arkadaşımız da. Su dere aşağıda görülüyor mu? Şöyle zoom yapayım. Görüyor musunuz su? Şöyle gideyim aşağı. Şöyle su akıyor böyle. Çok güzel. Dışarısı normalde güneş. Ama burası gölge ve bir o kadar sık orman içi olduğu için karanlık. Ve serin. Güzel bir serinlik var ama. Üşütmüyor. Öyle diyebilirim. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir de yürürken çekeyim dedim. Suyun kenarından yürüyerek kamp alanından Erikli Şelalesi'ne doğru yürüyoruz. Karşıda gördüğünüz merdivenlerden büyük bir ihtimal evet. Yukarı doğru tırmanacağız, çıkacağız. Ve yola devam ediyoruz. Merdivenler görünüyor mu? Şöyle biraz daha yaklaşalım. Evet. Öndeki arkadaşlar bizim grup.
Birazdan gelirler buraya görürsün bak.
Orman içi devam.
Beni ne çağıracak?
Yola devam.
Ben buradayım hadi gelin derim.
Sudan bu kadar yukarıya çıktık. Tabi haliyle biraz yordu. Yukarıya doğru çıktıkça tabi ağaçlık alan azaldı ve gün ışığı ortaya çıktı. Buralar biraz daha aydınlık.
Ve güzel. Şelaleye doğru yola devam. Evet. Şelaleye geldik. Sizler de görün şelaleyi. Şöyle Erikli Yaylası'nda Erikli Şelalesi.
Çıkıyoruz arkadaşa soralım. <laughs> Niye çıkalım mı ya?
Şelale var ha.
Çok güzel bir ortam.
Eyvallah. Burada burası baharda falan bayağı sağlam akıyor abi. Kar yağmuru falan.
Biraz yukarıya çıktıktan sonra şelaleyi tekrardan göstereyim dedim sizlere. Gerçekten güzel. Hava da güzel. Şöyle serin bir hava var. Şelaleye bir de bu açıdan bakalım. Kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama buradan gerçekten yüksek. Erikli Şelalesi burası dostlar.
Baba o yağ tarafı biraz daha iyice kızaracak şekilde kalsın.
Çevireceğim de şunu keseyim mi gene abi?
3-5 dakika. Sen bilirsin abi, kesmek istiyorsun.
Alsana abi.
Abi niye, şunu alayım mı masaya?
Mangal yapacağız. Getir getir.
Aa.
Ya başlayayım.
Al Barış abi.
Bak şurada bir tane çikolata var.
Sana yağ var abi.
Tamam biliyorum.
Dedim o semizotun hepsini atmayalım dedim de.
Semizotu çok.
Dünyadaki en sağlıklı yeşillikten bir tanesidir abi.
Temiz ot evet.
Yiyebildiğiniz kadar yiyin onu abi. Abi üflesene seni. Ondan dolduruyorlar onu.
Ya riskli diyorlar abi ya. Gördüm internette de ben ilk başladığım zamanlar.
Ne yapıyorsunuz abi üçünüz birden? Dükkanda ya Allah ya. Kim? Can bağlamış. Çektin mi lan?
Aa dur ben bir
Ekmek köy ekmeği sıcacık geldi.